Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim bize İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğunu kurban etmekte imtihan olduğunu haber veriyor. Çocuk babasıyla beraber iş güç tutacak yaşa gelince babasına yavrucuğum dedi. Rüyamda seni kurban ettiğimi gördüm. Düşün bakalım sen bu işe ne diyeceksin? Dedi ki babacığım sana buyurulanı yap. İnşallah beni sabredenlerden biri olarak bulacaksın. Her ikisi de ilahi buyruğa teslim olunca ve babası onu yüzüstü yatırınca ey İbrahim diye ona seslendik. Tamam, rüyanı gerçekleştirmiş oldun. İşte iyileri biz böyle ödüllendiririz. Bu kesinlikle apaçık bir imtihandır. Biz oğlunun canına bedel olarak ona iri bir kurbanlık verdik. Onun hakkında İbrahim'e selam olsun İfadesini sonradan gelen nesiller arasında devam ettirdik. Evet, iyileri işte biz ödüllendiririz. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Saffat Suresi 102 ve 111. ayetler arası. İbrahim Aleyhisselam'ın iki oğlu vardı. Ayetler hangi oğlunu kurban etmeye götürdüğünü ismini vererek açıkça söylemiyor. Yahudiler ve İslam alimlerinin bir kısmı kurban edilenin İshak Aleyhisselam olduğu fikrindeler. Bu görüşte olanlar ayetteki çocuk babasıyla beraber iş güç tutacak yaşa gelince ifadesinden yola çıkarak babasıyla birlikte olanın İshak Aleyhisselam olduğunu, bu sebepten onun kurbanlık olduğunu söylüyorlar. Çünkü İsmail Aleyhisselam annesi Hacer ile birlikte Mekke'de babasından uzakta büyüdü. Oysa ayet çocuğun babasıyla büyüdüğünü söylemiyor. Babasıyla birlikte kurban olmaya gidecek yaşta olduğunu söylüyor. İsmail Aleyhisselam kurban edilmeye babasıyla birlikte yürüyerek gidecek yaştaydı. Yahudiler kurban hadisesinin Mekke'de değil Filistin'de olduğunu kabul ederler. Oysa biz Müslümanlar hac menasikinden olan kurbanları bu hadisenin hadisi olarak Mekke'de kesiyoruz. Yahudilerin kurban edilen İshak Aleyhisselam olduğunu iddia etmenin bir nedeni de Yahudilikte hür kadından doğan ilk erkek çocuğun Tanrı'ya kurban edilmesi geleneği sebebiyledir. İsmail Aleyhisselam'ın annesi Hacer cariye olduğundan dolayı onun kurbanlık vasfı taşımadığına inanırlar. Ayrıca kendi soyları İshak Aleyhisselam'dan gelmesi sebebiyle onunla övünmek için onun değerli olduğunu, onun için kurban olduğunu savunurlar. Biz kurban edenin İsmail Aleyhisselam olduğu görüşündeyiz. Buna dair delillerimiz şunlardır. Öncelikle Peygamber Aleyhisselam babası Abdullah'ı ve İsmail Aleyhisselam'ı kastederek ben iki kurbanlığın oğluyum demiştir.
Kurban edilme olayı Mekke'de olmuştu. Sonrasında İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam ile birlikte Kabe'yi tekrar inşa etmişti. İbrahim, İsmail ile birlikte o evin, Kabe'nin temelini yükseltiyordu. Bakara Suresi 127. ayet. Kabe'nin temiz tutulması görevi İbrahim Aleyhisselam ile birlikte İsmail Aleyhisselam'a da verilmişti. O zaman biz o evi insanların gidip gelip ziyaret edecekleri bir makam ve bir güvenlik yeri yaptık. Siz de İbrahim'in makamından kendinize namaz kılacak bir yer edinin. İbrahim ve İsmail'e de tavaf edecekler için kendi ibadete verecekler, rükû ve secde edecekler için evimizi temiz tutun diye talimat verdik. Bakara Suresi 125. ayet. Kurban imtihanı sonrasında İbrahim Aleyhisselam İshak Aleyhisselam'ın doğacağı ile müjdelendi. İyi insanlardan seçilmiş bir peygamber olarak ona İshak'ı da müjdeledik. Saffat Suresi 112. ayet. Eğer kurban İshak Aleyhisselam olsaydı böyle bir müjde olmaz. İbrahim Aleyhisselam ve karısı Sare hem doğacak çocukları İshak Aleyhisselam ile hem de ondan doğacak torunları Yakup Aleyhisselam ile müjdelenmişlerdir. İbrahim'in karısı ayaktaydı. Bu sözleri duyunca güldü. Ona da İshak'ı müjdeledik. İshak'ın arkasından da torunu Yakup'u. Eğer kurbanlık olan İshak Aleyhisselam olsaydı hem onun doğacağı hem Yakup Aleyhisselam'ın doğacağı müjdelenmezdi. Allah İsmail Aleyhisselam'a halim yani yumuşak huylu, biz de ona uysal bir oğul müjdeledik. Saffat Suresi 111. ayetiyle İshak Aleyhisselam'ı alim olarak nitelemiştir. Onlar korkma biz sana bilgin bir oğul müjdeliyoruz dediler. Hicr Suresi 53. ayet. Yumuşak huylu olarak vasıflandırılmak kurban edecek olan için daha uygundur. İsmail Aleyhisselam babasının kendisini kurban edeceği öğrendiğinde yumuşak huylulukla teslimiyet gösterip itaat etmiştir. Sonuç olarak kanaatimiz odur ki İbrahim Aleyhisselam'ın kurban ettiği oğlu İsmail Aleyhisselam'dır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.